İşi Bilen programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var. Fatih Akkaya, Finans ve Operasyon Yöneticisi. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek finans ve operasyon yöneticisi? Çok merak ettim. Açılımı nedir?
Okey. Ee, finansı herkes biliyor. Para, dolar, euro çıkıyor, iniyor falan. Ee, dolayısıyla finansı bilmeyen yok. Ee, o zaman e, operasyon kısmını ben açıklayayım size.
Evet.
Operasyon bir şirkette e, o şirketin üretimi ya da satışı neyse e, müşterisine sunduğu hizmet ya da ürün, e, bunu müşterisine sunana kadar geçen sürede e, yapmak zorunda olduğu her şey. E, eğer bir ürün e, alıp ticaretini yapıyorsa bunun lojistiği, üretiyorsa bunun üretim süreçleri, e, muhasebesi, finansı, her şeyi diyebiliriz operasyon kısmına. Yani e, operasyon kısmı aslında finansal operasyonların dışında e, diğer e, ham maddenin ya da ürünün şirkete girmesinden müşteriye teslim edilene kadar bütün süreçler diyebiliriz.
Hı, çok önemli bir iş.
Evet.
Çok önemli.
Kesinlikle.
Bir de böyle çok dikkat isteyen bir iş.
Kesinlikle.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Peki Fatih Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Hı hı. Tabii ki ben kendimi kısaca şöyle tanımlıyorum. Hani standart e, ya da klasiğin dışında e, kendime bazen soruyorum. İşte üç kelimeyle Fatih Akkaya nedir ya da kimdir e, diye bu soruyu bazen kendime soruyorum. O zaman da şunu söylüyorum. E, yine az önceki bahsettiğimiz finans ve e, mesleki anlamda ya da profesyonel manada işte Fatih Akkaya bir multifonksiyonel bir e, iş profesyonelidir. E, artı e, interpersonel bir kişidir. Kişiler arası ya da departmanlar arası e, ya da kültürler arası iletişime önem verir ve bu konuda da iyidir. E, üçüncüsü de Fatih Akkaya yine e, işte tutkulu bir koçtur. E, bu da yönetim tarafında ya da işletmelerde e, ekip yönetiminde olmazsa olmaz olan bir e, ifade, kavram.
Evet. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Kısaca.
Peki neden bu mesleği seçtiniz? Çok merak ettim.
Neden bu mesleği seçtim?
Çünkü çok e, zor bir meslek.
Evet, evet. E, finans zaten baştan bahsettiğiniz gibi e, olmazsa olmazımız.
Hı hı.
Ben e, finansla başladım. Finansı seviyorum, parayı seviyoruz. E, finansla, muhasebeyle işe başladım. Tekstil sektöründe başladım. E, tekstil sektörü e, bilirsiniz mutlaka çalışanlar ya da tanıdıklarınız vardır. E, çok detaylı bir iştir. E, ben ilk işimi tekstil sektöründe başladım. E, ve finans işini yaparken bunun yanında e, operasyon tarafına da merak saldım. Neden? E, çünkü bir işi yapıyorsanız o işin bütününü bilmeniz e, sizi profesyonelliğe götürebilir. Belli bir kısmını bildiğiniz zaman e, Sadece o kısımda düşünebilirsiniz, stratejik kararlar alamazsınız. E, dolayısıyla e, bütün resmi ya da büyük resmi görebilmek ve stratejik kararlar alabilmek için e, diğer taraflara da inmem gerektiğini, detayları bilmem gerektiğini düşündüm ve operasyonel tarafta da sorumluluklar almaya, e, işte kendimi geliştirmeye, e, eğitimler almaya başladım ve e, bu şekilde devam etti.
Evet. Peki size gelen talepler genellikle hangi yönde ve hangi şirketler sizin kapınızı çalıyor?
Hı hı. Ee, şöyle, aslında burada bir sınır yok. Ee, Çünkü parayı çıkarabileceğiniz bir sektör var mı? Ya da siz parasız yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Ee, artı bu e, parayı kazanmak için, verimli kullanmak için e, yine olmazsa olmaz operasyon tarafında desteklenmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada bir sektör sınırlamamız olmadan işte gıda sektörü, e, kimyasal sektör, teknoloji, sağlık, aklınıza gelebilecek her türlü sektörde e, finans ve operasyon yönetimine ihtiyaç var ve dolayısıyla e, herkes bu konuda e, benden destek talebinde bulunabiliyor.
Evet. Çok zor bir iş yapıyorsunuz. Peki e, işinizin keyifli tarafı neler?
E, Evet, zor olmasında e, hayır diyemeyeceğim. Tevazu sahibi olmama rağmen e, bir tane büyüğüm var, vardı. Şöyle söylemişti, hani gerçekten çok zor bir iş yapıyorsunuz. E, finans işi, e, özellikle muhasebe tarafı da olduğu için finansın raporlama işi çok zor bir iş. Çünkü e, her gün regülasyonlar, düzenlemeler değişebiliyor E, ve siz e, bunları e, uyumlaştırmak zorundasınız. İşte e, yöneticilere iyi raporlar sunmak zorundasınız. E, vergi dairesi tarafında, yasal tarafta uyum sağlamak zorundasınız. İşte uluslararası firmalarda çok çalıştım. Buralardaysanız e, bu çıkan e, yeni düzenlemeleri e, lokalde ve globalde uyumlaştırmak zorundasınız. Dolayısıyla gerçekten zor bir iş ve sürekli değişen, güncellenen teknolojinin gelişmesiyle de işte dijital e, dönüşüm şirketlerde olmazsa olmaz. E, bunu sağlamak zorundasınız. Dolayısıyla gerçekten zor bir iş. Ha, keyifli olan tarafı ne? E, günün sonunda siz bir e, rapor çıkartıyorsunuz. Şirketin bir karnesini çıkartıyorsunuz. Biz buna e, işte P and L e, ya da gelir tablosu ya da e, bilanço dediğimiz bir rapor. E, Ve bu raporda şirketin e, her şeyini görebiliyorsunuz. Bu karneyi düzgün bir şekilde zamanında çıkartmak e, ve buradaki rakamları olumlu olarak görmek. E, Klasik finansçılar işte bu sadece raporların e, olan şeylerin raporlanmasından sorumlu. E, Ama ben genelde yönettiğim firmalarda e, operasyonel tarafında aktif olduğum için e, güzel sonuçların çıkmasına katkı sağlayabiliyorum. Dolayısıyla da güzel bir e, P and L, balance sheet ya da gelir tablosu, bilanço raporu çıktığı zaman e, ben çok mutlu oluyorum.
Evet. Peki bu son dönemde ekonomik dalgalanma sizi ve şirketleri nasıl etkiliyor?
E, şöyle, bundan etkilenmemek mümkün değil. E, bir, e, her zaman tetikte olmak zorundasınız. E, İşte finansal piyasalar çok dalgalı, işte kurlar çok dalgalı. E, dolayısıyla firmanızın e, bu tür durumlara karşı risk algısının yüksek olması ve e, burada kriz, e, her zaman kriz var ama bütün krizlerin de e, bazılarına krizler fırsa-, kriz olurken diğer tarafta bazıları için de fırsat olabiliyor. Dolayısıyla e, burada yapmamız gereken bu riskleri erken algılayabilip e, bunu fırsata çevirebilebilmek, fırsata çevirebilmek.
Evet. Peki bundan sonraki hedefleriniz neler?
Hı hı.
Nelerde olmak istiyorsunuz? Neler yapmak istiyorsunuz?
Ee, güzel bir soru sordunuz. Nerelerde olmak istiyorum? Ee, bana ihtiyaç olan özellikle yabancı firmalarda, e, global firmalarda tecrübeliyim. E, tekstil sektöründe, gıda sektöründe, e, sağlık sektöründe. E, ama dediğim gibi tekstil sekt- sektör fark etmeksizin e, özellikle global ölçekteki firmalarda e, yine profesyonel hayatıma devam etmek istiyorum. E, az önceki bahsettiğim işte e, risk yönetimi, stratejik kararların alınabilmesi, e, şirketlerin sürdürülebilir ve değişen hem ekonomik hem de e, pazarla ilgili değişen koşullarda e, hızlı aksiyon alabilmesi için e, bu profesyonel hayatıma devam etmek istiyorum.
Evet. Peki yabancı şirketler dediniz. Şöyle baktığımız zaman yani yabancı şirketler mi çalışılması daha kolay?
Hı hı.
Yani kişi olarak demiyorum, ekonomik olarak diyorum.
Hı hı.
Ee, da, onlarda az, daha çok az dalgalanma var. Yoksa bizdeki şirketlerden mi? Daha zor.
Ee, tabii ki haksızlık etmek istemem. Ee, Türk şirketlerinde çalışmak güzeldir ama e, yabancı şirketlerin e, Türk şirketlerinde, Türk şirketlerinde çalışmaya göre e, gerektirmiş olduğu farklı klasifikasyonlar, farklı yetenekler var. Mesela bir yabancı dili olmak ya da işte bu yaptığınız işle ilgili sertifikasyona sahip olmak e, ve iyi bir tecrübeye sahip olmak. Hani bu tecrübelerim olduğu için e, kendimi buralarda değerlendirirsem, finans ve operasyon e, yönetimiyle ilgili pozisyonlarda değerlendirirsem daha verimli olacağım. O zaman e, çift motorum ya da çift kanadımı kullanabileceğim açıkçası.
Evet. Şimdi işinizin keyifli tarafları çok var.
Aha.
Ama zor tarafları da eminim ki var. En büyük zorlukları neler?
En büyük zorlukları e, finans tarafının mesela zaman yönetimi önemli. E, ya da bu değişen piyasa koşullarında yine zaman yönetimi, kriz yönetimi, risk algısı olması, bunlar çok önemli. E, küçük bir e, şeyi kaçırdığınız zaman, detayı kaçırdığınız zaman e, tablolarınız yanlış olabilir ya da e, yine işte bu piyasanın dalgalı olduğu dönemlerde bir riski zamanında algılamıyor olmanız büyük kayıplara neden olabilir. Dolayısıyla e, çok dikkat ediyor olmak gerekiyor.
Peki şu dönemde şirketlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
E, şirketlere şöyle, bence şirketler bir e, insana yatırım yapmalı, iki e, sisteme yatırım yapmalı. İnsana yatırım yapmalı çünkü insan olmadan olmuyor ama sisteme de yatırım yapmamız gerekiyor çünkü e, günümüz koşullarında yetenekleri şirketlerin elinde tutması e, gerçekten zor. E, kişiler e, işten ayrılabiliyor ya da e, yeni fırsatlara kayabiliyor. E, burada benim çalıştığım şirketlerde hep yapmaya çalıştığım şey şu oldu. E, insana bağlı kalmadan sistemin yürüyebilmesi. Yani bir kişi işten ayrıldığı zaman benim ekibimden ya da farklı bir departmandan birisi işten ayrıldığı zaman iş sekteye uğramaması gerekiyor.
İş sekteye uğramasın.
Çünkü sürdürülebilirlik olmazsa olmaz. Hem rekabetin gerekliliği hem de değişen piyasa koşullarında sürekli aktif olabilmek, hayatta kalabilmek için şirketlerin faaliyetlerini kesintisiz sürdürebilmesi için burada sisteme ben çok önem veriyorum. Yani hem insana hem de sisteme yatırım yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel özetlediniz. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize şunu söylemek isterim. Ee, yani profesyonel yaşamda şirketler e, finansın e, önemini bilmeyen yoktur. Burada e, sistemlerine ve insana yatırım yaparken e, iyi seçimde bulunmaları gerekiyor. E, bu finans sektörünün e, olmazsa olmazı güven, e, bilgi, tecrübe. Dolayısıyla insanlar bu konulara hem bu konuda çalışmak isteyen profesyoneller buna yatırım yapması gerekiyor. Kendini sürekli geliştirmesi gerekiyor. Bilgi birikimini artırması gerekiyor. Derin bir anlayışa sahip olması gerekiyor. Eğer bu konuda profesyonel bir kariyer yapmak istiyorsa. Yine işverenlerin de bu konuda tecrübeli, işi bilen, hem finans hem operasyon kısmında tecrübeli, risk algısı yüksek, kriz anında yönetebilen ve teknolojik dönüşümü ya da dijital dönüşümü sağlayabilen kişilere yatırım yapması, bu konuda kişileri işe, profesyonelleri işe alması ve sistemlerinin sürekliliğini sağlayabilmesini öneriyorum. Bunun bu şekilde mümkün olduğunu düşünüyorum. Ve de paylaşmanın önemini vurgulamak istiyorum.
İşlerimizde e, hem kişisel gelişim hem de şirketin gelişimi için e, paylaşımcı olmamız ve e, daha sürdürülebilir bir yapıya ulaşmamız için birbirimize destek olmamız, bilgiyi saklamamamız gerektiğini düşünüyorum. E, şahsen e, ben çalıştığım yerlerde bunu uygulamaya çalıştım ve bunun da bana geri dönüşü olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bizi aydınlattınız.
Çok zevkliydi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sevgiyle kalın.